Merhaba sevgili balıklar. Bugün kendinizi oldukça değişik şekillerde ifade edebilirsiniz ve insanlar bunlar nedeniyle şaşırabilirler. Alışılmış davranışların dışına çıktığınızda aşırıya kaçmadığınızdan emin olun. İnsanları etkilemeye odaklanın. Bugün 28 Aralık 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Ay sabah 8.36'da Koç burcuna geçecek. Enerji ve motivasyonumuz artarken dış dünyada daha girişken ve cesur davranabiliriz. Ancak sabırsız ve heyecanlı hareketler gerektiğinden fazla risk almamıza neden olabilir. Duygusal olarak huzursuz ve gergin hissetmemiz mümkün. Akşam saatlerinde Ay ilk dördün fazına ulaşacak ve Güneş'le kare açı yapacak. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında dengeyi korumakta zorlanabiliriz. Karşı cinsle ilişkilerimizde dikkatli olmalıyız. Yeni ayda oluşmuş bazı düşünce ve eylemlerin ilk işaretleri de gelmeye başlayabilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz